Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf matematik dersinin son ünitesi olan veri konusunu işliyoruz. Veri kısaca işlenebilir bilgidir. Genellikle sayısal ya da kategoriktir. Bir sonuç çıkarmak ya da çözüme ulaşmak için elde edilen her bilgiye veri denir. Veriler ölçüm, sayım, deney, gözlem veya araştırma yoluyla elde edilebilirler. Bu veriler toplandıktan sonra gruplandırılarak, sıralanarak veya özetlenerek bilgisayarların işleyebileceği bir formata dönüştürülür. Veriler bir hastalığı iyileştirmek, bir şirketin gelirini arttırmak, bir binayı enerji açısından daha verimli hale getirmek, bir panonun reklam gelirini arttırmak gibi birçok alanda problem çözme ya da karar verme gibi amaçlara hizmet eder. Veriler grafiklerle gösterilir ve verilerin daha kolay anlaşılmasını ve yorumlanmasını sağlar. Günlük yaşamda birçok bilgi grafikler yardımıyla bizlere aktarılmaktadır. Firma tanıtımı, nüfus sayımı, ürün tanıtımı, basın açıklaması, katalog yapımı, matematik, fizik, kimya, istatistik ve olasılık gibi birçok alanda grafiklerden yararlanılır. Veri türleri. Birincisi sürekli veri. Belli bir aralıkta bütün değerler alabilen veri türüdür. Bir insanın vücut sıcaklığı, kilosu, boyu sürekli bir veriye örnek olarak gösterilebilir. İkincisi kesikli veri. Belli aralıktaki her değer alamayan veri türüdür. İnsan sayısı, alınacak oyuncak sayısı, bir şehrin nüfusu kesikli veriye örnek olarak verilebilir. Çünkü bu verilerde her bir veri bir doğal sayı olması gerekiyor. Sürekli veride ise tüm gerçek sayılar olabiliyor. Veriler merkezi eğilim ve merkezi yayılım olarak ikiye ayrılır. Birincisi merkezi eğilim ölçüleri. Merkezi eğilim ölçüleri belirli bir özelliğe ya da değişkene ilişkin ölçme sonuçlarının hangi değer etrafında toplandığını gösteren ölçülerdir. Merkezi eğilim ölçüleri üçe ayrılır. Birincisi aritmetik ortalama, ikincisi tepe ya da mod değeri, üçüncüsü medyan ya da ortanca. Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama büyük X harfinin üzerine çizgi koyularak gösteriliyor. Verilerin toplamını veri sayısına bölerek aritmetik ortalamayı bulabiliriz. Aritmetik ortalama eşittir verilerin toplamı bölü veri adedi.
Her gün kitap okuyan Kemal'in bir hafta içerisinde okuduğu günlük sayfa sayıları aşağıda verilmiştir. 15, 16, 20, 30, 40, 36, 25. Buna göre Kemal günlük ortalama kaç sayfa kitap okumuştur? Aritmetik ortalama sorulduğunda x çizgiyle gösteriyoruz. Verilerin hepsini toplayıp veri adedine bölüyoruz. 15 artı 16 artı 20 artı 30 artı 40 artı 36 artı 25. Bunları toplayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane veri olduğu için 7'ye bölüyoruz. 15 artı 16 artı 20 artı 30 artı 40 artı 36 artı 25 toplamı 182'yi 7'ye bölüyoruz. 182 bölü 7 eşittir 26. Demek ki bu verilerin aritmetik ortalaması 26'dır. Aritmetik ortalama daima en küçük veriden küçük olamaz, en büyük veriden büyük olamaz. Bakın 26 sayısı burada 15 ile 40 arasındadır. 15'ten küçük olamaz, 40'tan da büyük olamaz. Şenol bakkaldaki 5 adet zeytinyağı tenekesinde sırasıyla 20, 22, 24, 26 ve 28 litre yağ bulunmaktadır. Fakat bakkal zeytinyağlarını 22'şerlik tenekeler halinde satmak istiyor. Bakkalın kullandığı teneke sayısı değişmediğine göre başlangıçta tenekelerde bulunan zeytinyağı miktarının aritmetik ortalaması son duruma göre nasıl değişmiştir? Önce verilen tenekelerin aritmetik ortalamasını bulalım. 20 artı 22 artı 24 artı 26 artı 28. Bunları toplayıp 5 tane veri olduğu için 5'e bölüyoruz. Ve aritmetik ortalamayı buluyoruz. Eşittir 20 artı 22 artı 24 artı 26 artı 28'i topladığımızda 120 eder. 120'yi 5'e bölersek 24 buluruz. Demek ki aritmetik ortalamamız 24'tür. Son durumda tüm zeytinyağı tenekeleri 22'şer litre olacak. Yani hepsi 22, 22, 22, 22 ve 22 olacak. Bu 22 tane, 5 tane 22 toplayıp 5'e böldüğümüzde yine 22 elde ederiz. Yani tüm terimler, veriler aynıysa ortalaması da aynıdır. Demek ki son durumdaki ortalamamız 22 olacaktır. Demek ki 24'ten 22'ye 2 litre azalmıştır. Her bir tenekedeki zeytinyağı miktarı 2 litre azalır.
Farklı ağırlıktaki kişilerden oluşan grupta ağırlığı en az olan kişi 20 kilogram, ağırlığı en fazla olan kişi ise 116 kilogramdır. Gruptaki kişilerden ağırlığı en az olanı dışarıda bırakıldığında diğerlerin ağırlıklarının aritmetik ortalaması 67. Gruptaki kişilerden ağırlığı en fazla olanı dışarıda bırakıldığında ise diğerlerin ağırlıklarının aritmetik ortalaması 59 oluyor. Buna göre gruptaki kişi sayısı kaçtır? En hafif olan 20 kilogramdı. En ağır olan da 116 kilogram verilmiş. Öyleyse şu arada kişilerin kiloların toplamına x diyelim. En hafifi alınmadığında diğerlerin aritmetik ortalaması 67 verilmiş. Burada n kişi olsun. Son kişi çıkarırsak şuraya bilinmeyenler n eksi 1 kişidir. Demek ki bu n kişinin kiloların toplamı x artı 116'dır. X artı 116. Toplamını toplam kişi sayısına yani n'ye böldüğümüzde aritmetik ortalamayı yani 67'yi buluruz. Aynı şekilde en ağır almadığımızda diğerlerini alırsak yani 20'den itibaren şuranın aritmetik ortalaması bize 59 verilmiş. Burada kişi sayısı da n'dir? Çünkü n eksi 1 kişi şurada vardı. Bir kişi de 20 ağırlığında olduğuna göre toplam n kişi vardır. Bu n kişinin aritmetik ortalaması 59'muş. Bu kişilerin kilolarını toplarsak şuranın toplamı x'ti. Bir de 20 geldi buraya. X artı 20 toplamı kişi sayısına yani n'ye böldüğümüzde yine 59 sayısını elde ederiz. İki bilinmeyen iki denklemden x'i ve n'yi bulabiliriz. N karşıya çarpma olarak geçer. X artı 116 eşittir 67n olur. Buradan n karşıya çarpma olarak geçer. X artı 20 eşittir 59n olur. Eşitliğin sol taraftaki 116'yı sağ tarafa eksi olarak göndeririz. X eşittir 67n eksi 116 olur. Aynı şekilde eşitliğin sol tarafındaki 20'yi sağ tarafa gönderirsek x eşittir 59n eksi 20 olur. X'leri eşitlediğimizde 67n eksi 116 eşittir 59n eksi 20 olur. N'leri eşitliğin sol tarafına, sayıları da sağ tarafa gönderirsek yani 59n eşitliğin sol tarafına eksi 59n olarak göndeririz. 67n'den 59n'yi çıkarırsak 8n kalır. Eşittir. Eksi 116 karşıya eşitliğin sağına artı 116 olarak geçer. 116'dan 20'yi çıkarırsak 96 olur. 96'yı 8'e böldüğümüzde n'yi 12 buluruz. Demek ki 12 kişidir n sayısı. Gruptaki kişi sayısını soruyordu. N 12 ise bir kişi eklersek toplam grup sayısını 13 olarak buluruz. Çünkü gruptaki kişi sayısı n artı 1'di. O da 12 artı 1'den 13 kişidir.
Medyan yani ortanca. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında veri sayısı tek ise ortadaki sayıya, veri sayısı çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı ya da ortancası denir. Örnek 20, 24, 28, 23, 31, 13 ve 24 veri grubunun medyanı yani ortancası kaçtır? Önce verileri küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralıyoruz. 13, 20, 2 tane 23, 2 tane 24 ve 28. Ve en büyük verimiz 31. Küçükten büyüğe sıradan sonra ortadaki terim bize medyanı verir. Bakın sol tarafta 3 tane var. Sağ tarafta 3 tane var. Demek ki ortadaki terim 24 medyandır. 28, 9, 37, 72, 96, 43 sayılardan oluşan veri grubuna hangi sayı eklenirse bu veri grubunun medyanı değişmez. Önce küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 9, 28, 37, 43, 72 ve 96. Bu veri grubunun medyanını bulalım. Ortadaki terim medyandır. Burada çift sayıda yani 6 tane veri olduğuna göre ortadaki terim yoktur. Öyleyse ortadaki iki terimin toplayıp 2'ye bölüyoruz. Yani ortalamasını alıyoruz. Ortada 37 ve 43 var. 37 ile 43'ü toplayıp 2'ye bölerek ortalamasını buluyoruz. 37, 43 daha 80'dir. 2'ye bölersek 80 bölü 2 40'tır. Demek ki bu veri grubunun medyanı 40'tır. Biz buna 40 eklersek ne olmaz? Veri grubunun medyanı değişmez. Çünkü 40 37 ile 43 arasında olduğu için şuraya eklenecektir. Veri sayısı 7 oldu. Bu veri grubunun ortancası da tam ortadaki sayı olan 40 olacaktır. Yani değişmeyecektir. Bir basketbol takımında oyuncuların boylarının aritmetik ortalaması 180'dir. Takımın en uzun oyuncusu 201 cm, en kısa oyuncusu 165 cm boyundadır. En uzun ve en kısa oyuncular takımdan ayrılırsa takımdaki oyuncuların boylarının aritmetik ortalaması ve medyan değerlerindeki değişim nasıl olur? En kısa boylu oyuncu 165. En uzun boylusu 201.
Buradan en kısayı ve en uzunu çıkarıyoruz. Bu iki çıkardığımız oyuncunun aritmetik ortalamasını bulalım. Yani 165 ile 201'i toplayıp 2 tane olduğu için 2'ye bölelim. 165 ile 201'i toplarsak 366 olur. 2'ye bölersek 183 buluruz. Hepsinin aritmetik ortalaması 180'di. Bizim çıkardığımız iki kişinin aritmetik ortalaması ise 183. Yani büyük sayı çıkardığımız için aritmetik ortalama küçülecektir. Yani son durumda kalan kısmın aritmetik ortalaması AO diyelim azalır. Medyana M diyelim. Medyan değişmez. Çünkü biz hem en küçük terimi hem en büyük veriyi çıkarmıştık. Dolayısıyla orta terim, yani ortadaki terim değişmiyor. Ortadaki veri değişmiyor. Bunları biz küçükten büyüğe sıraladığımızda en baştan bir tane, en sondan bir tane çıkardığımızda tam ortadaki sayı veya tam ortadaki iki sayının ortalaması değişmez. Başta iki tane sayı, sonra iki tane sayı çıkarırsak yine değişmez. Yani baştan çıkardığımız sayı miktarıyla sondan çıkardığımız sayı miktarı aynıysa tam ortadaki sayı veya ortadaki iki sayı değişmeyeceği için medyan değişmez. Tepe değeri yani mod. Tüm değerlerin eşit sayıda tekrar etmediği bir veri grubundaki en çok tekrar eden bir değere bu veri grubunun tepe değeri yani modu denir. Örnek: aşağıdaki veri gruplarının tepe değerlerini bulalım. A şıkkı 6, 5, 3, 3, 5, 4, 5, 6, 5. Biz bunları ister küçükten büyüğe sıralayabiliriz. İstersek burada en çok tekrar eden sayı bulabiliriz. A şıkkını sıralayarak yapalım. Önce 3, 3'leri sıralayalım. En küçük 3, sonra 4, sonra 5 ve 6. Gördüğünüz üzere en çok tekrar eden sayı 5 olduğu için bu veri grubunun tepe değeri 5'tir. B şıkkı 4, 1, 2, 4, 2, 3 verilmiş. 4'ten 2 tane var. 2'den de 2 tane var. 1'den bir tane var. 3'ten bir tane var. Demek ki bu grubun tepe yani mod değeri en çok tekrar eden sayılar 4 ve 2 olduğu için 2 ve 4'tür. Yukarıdaki veri grubunun tepe değeri aritmetik ortalamasına eşit olduğuna göre A kaçtır? Önce verileri küçükten büyüğe sıralayalım. 2, 3, 4, 3 tane 5'imiz var. 5, 5, 5. A ve 6'mız var. 6 ve A'nın yeri belli değil. Bunların toplayıp veri sayısına yani 8'e böldüğümüzde aritmetik ortalamayı buluruz. 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 5 artı 5 artı 6 artı A'yı toplayıp burada 8 veri olduğu için 8'e bölerek aritmetik ortalamayı bulabiliriz. Aritmetik ortalama tepe değerine eşitmiş. Tepe değeri en çok tekrardan veriydi. En çok tekrardan 5 olduğu için 5'e eşittir. 5'ten 3 tane olduğu için en çok tekrardan sayı 5'tir. 5 kere 8 40 olur. Eşittir. 2 artı 3 5, artı 4 9, artı 5 14, artı 5 19, artı 5 24, artı 6 30, artı A 30 artı A'dır. 30 artı A 40 ise A'yı buradan 10 buluruz. Bir veri grubunda çift sayıda veri varsa ortanca ortadaki kalan iki sayının aritmetik ortalamasıdır. Bir veri grubunda tekrar eden veri yoksa bu grubun tepe değeri yoktur. Bir veri grubunda aynı sayıda birden çok tekrar eden veri varsa bu veri grubunun birden çok tepe değeri vardır. Örnek, yukarıdaki veri grubunun ortanca ve tepe değerlerini bulalım. 5, 10, 15, 20, 25 ve 30. Burada her sayı bir defa tekrar edildiği için bu grubun tepe değeri yoktur. Ortancaya bakalım. Burada 6 tane sayı olduğu için ortada terim yoktur. Ortadaki 2 tane verinin ortalamasını alırız. 15 ile 20'nin ortalamasını aldığımızda, yani toplayıp 2'ye böldüğümüzde 15, 20 daha 35'tir. Yarısı 17,5'tur. Demek ki bu veri grubunun ortancası 17,5'tur. 1, 7, 8, 1, 3, 2, 3, 9. Yukarıdaki veri grubunun tepe değerini bulalım. Bakalım birden kaç tane var? Birden 1, 2 tane var. 2 tane 1 var. 2'den kaç tane var? Bir tane var. Onu geçelim. 7'den de bir tane var. 8'den de bir tane var. 9'dan da bir tane var. 3'ten kaç tane var? 3'ten 2 tane var. 2 tane de 3 var. Demek ki bu grubun 2 tane tepe değeri vardır. Bunlar 1 ve 3'tür.
Türk Kızılay'ına bir gün boyunca kan veren kişilerin yaşları aşağıdaki gibidir. Bu veri grubunun aritmetik ortalamasını, ortancasını ve tepe değerini bulalım. Önce yaşları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 19, 2 tane, 3 tane 19 var. 19, 19, 19. 2 tane 20 var. 20, 20. Bir tane 21 var. Bir tane 23 var. 2 tane 25 var. Bir tane 30 ve bir tane 32 var. 30 ve 32. Bunların aritmetik ortalamasını bulmak için hepsini toplayıp veri sayısına bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane kişi olduğuna göre bunların hepsini toplayıp 11'e bölüyoruz. Bu sayıların toplamı 253'tür. 253'ü 11'e bölersek 23 buluruz. Demek ki aritmetik ortalama 23'tür. Ortancayı bulalım. Burada 11 terim olduğuna göre tam ortadaki sayıyı bulabiliriz. Şu 5, 5 diye ayırdığımızda ortadaki sayı 21'dir. Sol tarafta da 5 tane sayı var. Sağında da 5 tane sayı var. Demek ki bunun ortancası 21'dir. Tepe yani mod değerini bulalım. En çok tekrar eden sayıya bakarsak 19'dan 3 tane var. Demek ki tepe değerimiz 19'dur. Her sorunun 5 puan olduğu 20 soruluk bir sınava giren 50 öğrencinin aldıkları puanlara göre sayı dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu sınavdan alınan puanların oluşturduğu veri grubunun tepe değerleri bulunmuş ve bu puanları ve bu değerleri alan toplam öğrenci sayısı 26 olduğu görülmüştür. Ayrıca bu sınıfta bu sınavdan 70 ve üzeri alan öğrenci sayısı 31 olarak hesaplanmıştır. Buna göre bu sınıfta sınavdan 60 puan alan öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi bakalım en çok hangisinden alınmış? En çok 65 alan öğrenci var ve 75 alan öğrenci var. Demek ki bu sınıfta en çok 65 72 olduğuna göre bunlar tepe değerleridir. Ve bunların sayısı eşittir. Tepe değerlerinin toplam sayısı, öğrenci sayısı 26 olduğuna göre 26'yı 2'ye bölersek 13 buluruz. Demek ki 13 kişi 65 almış ve 13 kişi 75 almış. Sınıfta 70 ve üzeri alan öğrenci sayısı 31 olarak verilmiş. Yani 70, 75 ve 80 alan öğrenciler şuranın tamamı 31 olarak verilmiş. 31 kişi. 75 alan öğrenci sayısını biliyoruz. 13 kişi. 31'den 13 çıkarırsak 31 eksi 13 18 buluruz. Ve 70 alan öğrenci sayısıyla 80 alan öğrenci sayıların eşit olduğu grafikte görünüyor. 18'i 2'ye böldüğümüzde her iki gruba da 9'ar kişi düşer. Demek ki 70 alan öğrenci sayısı da 9'dur. 80 alan öğrenci sayısı da 9'dur. Toplam sınıfta öğrenci sayısı 50 kişiydi. 70, 75 ve 80 alanlar 31 kişi ise 60 ve 65 alanları bulabiliriz. 50'den 31'i çıkarırsak 19 kalır. Demek ki 19 kişi 60 ve 65 puanlarını almıştır. Biz 65 alan öğrenci sayısını biliyoruz. 13 kişi. Öyleyse 19'dan 13 çıkarırsak 19 eksi 13 6 buluruz. Demek ki 60 alan kişi sayısı 6'dır. Tam sayılardan oluşan ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış 3, A, 12, B, 15, C ve 25 veri grubunda sadece iki değer birbirine eşittir. Bu veri grubunun mod, medyan ve aritmetik ortalama değerleri birbirine eşit olduğuna göre C değeri kaçtır? Sayıları yazıyorum. 3, A, 12, B, 15, C ve 25 sayıları küçükten büyüğe doğru sıralı olarak verilmiş. Bu grubun modu, medyanı ve aritmetik ortalaması eşit olduğuna göre ve burada 7 tane terim olduğuna göre tam ortadaki sayı bize medyanı verir. Demek ki bu B sayısı hem medyan hem mod hem de aritmetik ortalamadır. B'nin mod olması için B'den en az 2 tane ve diğerinden fazla olması gerekiyor. Grupta sadece 2 tanesinin birbirine eşit olduğu söylenmiş. Demek ki 2 tanesi B'ye eşit olması gerekiyor. Yani B'nin mod olması için 2 tane B olması gerekiyor. Bakın A B'ye eşit olmaz çünkü arasında 12 sayısı var. A 12'den küçük olması veya eşit olması gerekiyor. Yani ya her üçü de aynı olması gerekir, 12 olması gerekir ya da A'nın B'den farklı olması gerekir. Yani A B'den farklıdır. B ile C'nin arasında 15 olduğu için C de B'den farklıdır. Ya her üçü de eşit olması gerekir. 15, 15, 15 ya da B'nin C'den farklı olması gerekir. Zaten iki tanesi aynı olması gerekiyordu. 3 tanesi aynı olamaz demişti. Demek ki C B'ye eşit olamaz. C 15'ten büyüktür. B de 12'den küçük bir sayıdır. Hepsini toplayalım. Aritmetik ortalamayı bulalım. 3 artı A artı 12 artı B artı 15 artı C artı 25 toplamının 7'ye bölümü bize aritmetik ortalamayı yani B'yi vermesi gerekiyor.
3 artı 12 15, 15 daha 30, 25 daha 55 yapar. 55 artı A artı B artı C. A artı C artı B orada kalsın. Eşittir. 7 çarpı B 7B'dir. Şu artı B de eşitliğin sağ tarafına eksi olarak geçer. 7B'den 1B çıkarsak 6B olur. Yani son haliyle ifademiz bu olması gerekiyor. B sayısı mod olabilmesi için B'den 2 tane, en az 2 tane olması gerekiyor. Ve sadece 2 tane değer birbirine eşit olduğuna göre B'nin 2 tane olması gerekir. B sayısı 13 olamaz. 14 de olamaz. 13 veya 14 olursa her sayıdan birer tane olacağı için mod değeri bulamayız. Demek ki B sayısı ya 12 olması gerekiyor ya da 15 olması gerekiyor ki 2 tane 12 olsun veya 2 tane 15 olsun. B 12 olabilir veya 15 olabilir. B 12 ise denkleme baktığımızda 55 artı A artı C eşittir. 6 kere 12 72'dir. Buradan A artı C'yi bulabiliriz. A artı C eşittir. 72'den 55 çıkarırsak 17 olur. Eğer B sayısı 15 ise, B eşittir 15 ise 55 artı A artı C, 55 artı A artı C eşittir. 6 tane B idi. B yerine 15 yazıyoruz. 6 kere 15 90'dır. Buradan A artı C'yi bulabiliriz. 90'dan 55 çıkarırsak 35 olur. Demek ki A artı C 17 veya 35'tir. A artı C 17 olması mümkün değil. Çünkü C sayısı 15 ile 25 arasında bir sayı olması gerekiyor. Ve birbirinden farklı olması gerekir. Yani C'nin en az 16 olması gerekir. C'ye 16 verdiğimizde A'ya 1 kalacağı için A'da 3 ile 12 arasında olması gerekiyor. 1, 3 ile 12 arasında olmadığı için A artı C 17 olamaz. 17'den büyük olması gerekiyor. Demek ki A artı C 35 olabilir. A'nın 3 ile 12 arasında, C'nin de 15 ile 25 arasında olması için C'nin büyük olması gerekiyor. C'nin en büyük değeri 24'tür. C yerine 24 yazarsak A sayısını 35 eksi 24 11 bulabiliriz. Demek ki A sayısı da 12'ye yakın bir sayı geliyor. İkisi de büyük sayı olduğu için A sayısı 11, C sayısı 24'tür. C sayısını 25'ten küçük olan 23 aldığımızda A sayısı 12 olur ki A sayısı 12'den küçük olması gerekiyor. 12 eşit olamazdı. Demek ki sadece C sayısı 24 iken bu durum sağlanıyor. Yani 3, 11, 12, 15, 15, 24 ve 25 olması gerekiyor sayılarımızın. Bu dersimizde merkezi eğilim ölçülerini gördük. Yani aritmetik ortalama, tepe yani mod değeri ve medyan yani ortanca değerini gördük. Bir sonraki dersimizde merkezi yayılım ölçülerini göreceğiz. Yani açıklık yani range ve standart sapmayı işleyeceğiz. Bir sonraki veri dersinde görüşmek üzere.